Selam arkadaşlar. Bugün sizlere patatesli kır pidesini tanıtacağım, göstereceğim. Bunlar patatesli kır pideleri oluyor böyle gördüğünüz gibi. Pidenin içi de böyle oluyor. Patatesli kır pidenin içi de böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Patatesli pidenin içi. Ben severek yerim bunları. Tadı çok güzel, lezzetli oluyor. Tadı çok güzel ve lezzetli arkadaşlar. Size tavsiye ederim yemenizi. Patatesli kır pidesini. Videomu beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. Kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.